Merhaba sevgili öğrenciler. İkinci yazılılarımız için birinci ünitemizi tekrar edelim. Kısa kısa. Gökyüzündeki komşumuz Güneş. Güneşin geometrik şekli küre. Tıpkı dünya gibi katmanlardan oluşuyor. Yapısında hidrojen ve helyum gibi sıcak gazlar bulunuyor. Güneşin yapısında etrafına göre daha soğuk olan bölgeler var. Bu koyu renkli bölgelere de biz güneş lekesi diyoruz. Güneş çevresine ısı ve ışık yayan dünyaya en yakın yıldız. Dünyadan çok daha büyük ancak uzak olduğundan küçük görünüyor. Çapı dünyanın çapından 109 kat daha fazla. Güneşe doğrudan bakmak zararlı. Bu yüzden arada koruyucu filtre kullanarak bakmamız gerekiyor. Bir diğer gökyüzü komşumuz Ay. Ay dünyamıza en yakın gök cismi ve dünyamızın tek doğal uydusu. Şekli dünya ve güneş gibi küresel. Ay ışık kaynağı değil, güneşten aldığı ışığı yansıtıyor. Ay ile dünya arasındaki mesafe yaklaşık 384.400 kilometre, yani güneşten çok daha yakındır bize. Dünyadan bakıldığında ay yüzeyi farklı renk tonlarında görünüyor. Bunun sebebi koyu renkli bölgeler geniş düzlükleri, açık renkli bölümlerde engebeli ve yüksek yerleri gösteriyor bize. Ayın yüzeyinde kaya, taş, kum, vadi, dağ, tepe gibi yüzeyler bulunuyor. Ayın atmosferi yok denecek kadar ince. Bu yüzden gündüz çok sıcak, geceleri de çok soğuk oluyor sevgili öğrenciler. Ayrıca gök taşlarının çoğu bu ince atmosferi delerek geçip ayın yüzeyine düşüp orada çukurlar oluşturuyor. Bu çukurların adına biz krater diyoruz biliyorsunuz. Ayda rüzgar, yağmur gibi hava olayları yok. Bu sebeple de astronotların ayak izleri bastıklarında orada yerleşiyor ve uzun yıllarda kalıyor. Ay kendi etrafında dönme süresiyle dünya etrafında dolanma süresinin tamamlama süreleri eşit. Bu iki süre eşit olduğu için de dünyadan baktığımızda biz hep ayın aynı yüzünü görüyoruz. Bir diğer konumuz ayın evreleri. Ay, dünya ve güneş etrafında dolanma hareketi süresinde sürekli konumu değişiyor. Bu durumda ışık alan kısımlarının değişmesine sebep oluyor. Işık alan kısımlarının farklı şekilde görünmesine biz ayın evreleri diyoruz. Ayın yeni ay ilk dördün, dolunay ve son dördün olmak üzere 4 tane ana evresi, 2 kere hilal ve 2 kere şişkin ay görülmesiyle birlikte de 2 çeşit ara evresi var. Ara evreler ana evrelerin arasında görülüyor ve her iki ana evre birbirini takip eden ana evre arasındaki süre bir hafta. Toplam geçirilen süre, bütün evrelerin tekrar başa döndüğü süre bir ay. Burada gerçekleşen görüntüler, yani ayın aldığı görüntüler şunlar. Yeni ay. Yeni ay tamamen ayın karanlık olduğu bir yüzdür. Yani dünyadan bakıldığında tamamen karanlık görüldüğü bir evredir ve ayın güneş ile dünya arasında kaldığı evre.
Hilal bir ara evredir ve düz C ya da bakın buradaki gibi normal C ya da ters C şeklinde görülüyor ve yeni ayın öncesinde sonrasında görülen bir ara evredir. İlk dördün dünyadan bakıldığında D harfi şeklinde görülen evre yeni aydan bir hafta sonra görülen diğer ana evredir. Şişkin ay bir ara evredir. Dolunaydan öncesi ve sonrasında görülür. Ayın yarıdan daha fazlası aydınlık bir şekildedir şişkin ayda. Dolunay ayın tamamının aydınlık olduğu bir evredir ve dünya güneş ile ay arasında girdiğinde dolunay evresi görülür. Son dördün bizim bir ana evremizdir. Dünyadan bakıldığında ters D şeklinde aydınlık görülen bir yüzdür ve dolunaydan bir hafta sonra görülür. Ayın bu evreleri tamamlama süresi yaklaşık 29,5 gün, yani bir ay olur. Biz bir ayda 4 tane ana evreyi ve 4 tane ara evreyi de görürüz. Bir ana evrenin diğer ana evreyle arasındaki süre bir haftadır. Bir hafta, bir hafta, bir hafta, bir hafta ve toplam 4 haftada görülür bu 4 evre. Güneş, Dünya ve Ay'ın birbirlerine göre hareketlerinden bahsedersek, önce hareketlerin çeşitlerini öğrenelim. Dönme hareketi bir gök cisminin kendi etrafında yaptığı hareket, dolanma da bir gök cisminin başka bir gök cismi etrafında yaptığı harekettir. Güneşin hareketleri. Güneş kendi ekseni etrafında dönme hareketi yapar ve bunun yönü saat yönünün tersine, yani batıdan doğuya doğrudur. Dünya iki tane hareket yapar sevgili öğrenciler. Biri kendi ekseni etrafında dönmedir. Yönü yine saat yönünün tersine doğru ve süresi 24 saat, yani bir gündür. Kendi ekseni etrafında dönme süresi. Diğer yaptığı hareket de güneş etrafında dolanma hareketidir. Bunun yönü de yine saat yönünün tersine doğrudur ve süresi 365 gün 6 saat, yani bir yıldır. Dünya kendi ekseninde bir günde döner, güneş ekseninde bir yılda. Ayın 3 türlü hareketi var. Birincisi kendi etrafında dönme hareketi, yönü saat yönünün tersi ve yaklaşık 27,3 günde tamamlar. Diğer hareketi dünyanın etrafında dolanma hareketidir. Yönü yine saat yönünün tersi yönünde ve süresi 27,3 günde. Bir diğer hareket de güneşin etrafında dünya ile birlikte dolanmadır. Bunun yönü yine saat yönünün tersi ve süresi yine dünyanın dönme süresiyle 365 gün 6 saatte eşit bir şekildedir. Güneş kendi etrafında dönmekte. Dünya hem kendi etrafında hem güneş etrafında dolanmakta. Ay kendi etrafında döner, dünya etrafında dolanır. Dünya ile birlikte güneş etrafında dolanır diyoruz.